H E S kodu muhakkak alıyorsun. Yani H E S kodsuz geçmiyor arkadaşlar.
Senin sesini duyduğum zaman kalbim duruyor, bir kere ölüp tekrar canlanıyor.
Ya.
Vallahi billahi o kadar memnunum.
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Allah seni önümüzden kaybetmesin. Öpüyorum gözlerinden.
Baş tacısınız, sağ olun.
Öpeceğim Allah'ın gözleri iyi.
İnşallah. Kolay gelsin. Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz Sayın Valim.
Sağ olun, sağ olun. Kolay gelsin. Tamam.
Çok sağ olun. Allah ömür versin.
<laughs>
Allah sizi adam
altmış gün sonra yeni şimdi çıktık. Biraz sonra geleceğiz.
Maşallah. Sağ olun, hayırlı işler. Kolay gelsin. Sağ olun, kolay gelsin. Evet, evet. Güzel oldu. Kolay gelsin.
Ordu Valiliğinden duyuru. Ev gezmeleri yapmayalım. Hafta sonu köylerimizde buluşmayalım. Cenaze ve taziyelere gitmeyelim. Maske, mesafe ve temizliğe dikkat edelim.
Kendinize iyi bakın. Sağ olun. Sağ olasınız. Kalemler bağlı değil değil mi kalemler? Tamam, güzel. Kolay gelsin.
Size güveniyorum. Niye diyorsan ben Tunceli'den gelişimi hepsini izledim. Gerçekten çok büyük işler yaptınız orada. Halkın sevgisini kazandınız. Buraya geldiğinizde çok sevindim. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun valim. Siz de Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Sağ olun. Peki. Burada size kalemleri bırakın. Tamam. Dikkat edin ama H E S kodu muhakkak isteyin. Kolay gelsin arkadaşlar.
Hoş geldiniz efendim.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Hoş geldiniz.
Değil mi? Kolay gelsin. Ordumuzun on dokuz ilçesinde kaymakam arkadaşlarımızla, belediye başkanlarımızla, emniyetimizle, jandarmamızla, sağlık çalışanlarımızla, kamu görevlisi arkadaşlarımızla birlikte her gün sahadayız. Ee, bizim Ordulu hemşehrilerimizden istediğimiz şu: lütfen bugünlerde biraz daha dikkat etsinler. Ev gezmelerine gitmesinler, evlerine misafir kabul etmesinler. Taziyelere, cenazelere gitmesinler. Fatiha'yı uzaktan okusunlar. Rabbim kabul eder. Özellikle hafta sonu kısıtlamalarında çiftçi kayıt belgesi dahi olsa bizim cumartesi pazarları köylere gitme oluyor. Bunların kırsal mahallelere gitme oluyor. Bunların önüne geçmek için bu hafta sonu ve bir sonraki hafta sonları buna müsaade etmeyeceğiz. Bahçede işi olan hafta içi yapsın. Ya da bizim Tarımdaki arkadaşlarımızla işbirliği yaparak e, bir şekilde bahçelerine yardımcı da oluruz. Yine e, hastalık belirtisi olan vatandaşlarımızın dolmuşla ya da araçlarıyla hastaneye gelmesine gerek yok. Alo desinler, biz onları özel araçlarımızla aldırırız, hastaneye bırakırız, testlerini yaptırırız, tekrar evlerine bıraktırırız. Bunları niye söylüyorum? Biz e, Ordu'daki e, duyarlı vatandaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. İnşallah vatandaşlarımızla beraber bu kurallara uyursak biz bunların üstesinden geleceğiz. Tabii bizim burada e, son haftalarda Sağlık Bakanlığımızın açıklamasında yapmış olduğu istatistik verilerde de Doğu Karadeniz önde görülüyor. E, bizim e, bu konuda da e, dikkat etmemiz gerekiyor. Biz e, Ordu genelinde sıfır vakaya ulaşıncaya kadar tedbirleri elden bırakmayacağız. Ve lütfen vatandaşlarımıza şunu rica ediyorum. Çarşıda işi olan, hakikaten alışverişe çıkan eyvallah, ama bu sigara yasağı koyduğumuz, tedbir aldığımız, bariyerlerle kapattığımız, H E S koduyla geçmelerine müsaade ettiğimiz Sırrı Paşa gibi, İsmet Paşa gibi, e, Burha, e, Süleyman Felek gibi caddelerimizde e, lütfen gezi amaçlı olmasınlar. Ya boş boş dolaşmaya gerek yok. Sahilde de aynı şekilde e, sosyal mesafeye uyarak, maskelerini düzgün takarak, temizliğe dikkat ederek e, bu şekilde e, çıkmalarında fayda var. Aşılamada iyiyiz şu an. E, Ordu genel olarak e, vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Yani şu bilinsin, sağlık çalışanlarımız, emniyetimiz, jandarmamız, kaymakam arkadaşlarımız, belediye başkanı arkadaşlarımız, bütün görevlerimiz canla başla çalışıyor. Vatandaşlarımıza yardımcı olsunlar. Bunlardan rica ediyorum sizlerin vasıtasıyla ve vatandaşlarımız şu günlerde dikkat etsinler. Ya gitmesinler, kış akşamları otursunlar. Yani misafir kabul etmesinler arkadaşlar ya. Bir araya geliniyor. Üç aile, dört aile gizli gizli buluşmalar oluyor. Bunların da önüne geçmek için sıkı denetimler yapacağız bundan sonra. İdari ceza yöntemlerini uygulayacağız. E çünkü gerek yok. Yani ve e, Ordu genelindeki vakalarımızın yüzde sekseni aile içi bulaşma. Bu şunu gösteriyor. Demek ki akşamları, hafta sonları birbirlerine gitme gelmelerinde e, bulaş meydana geliyor. Bunun da önüne geçmek için sıkı tedbirlerimiz var. E, bunlara hep beraber Ordu ailesi olarak uyacağız ve Allah'ın izniyle de bunun üstesinden geleceğiz.